Rose evleneceğini hayal edemiyordu ve bu yüzden bunun olmayacağını düşündü. Ancak yanılıyordu çünkü okulda hayatının aşkı Bob'la tanıştı. Onları uzaktan gören insanlar arkadaşça olan ilişkilerinin uzun sürmeyeceğini düşünüyorlardı. Ama yanılıyorlardı. Çünkü kısa bir süre sonra çıkmaya başladılar ve yetişkinliğe ulaştıklarında da ilişkileri ciddileşip evlenmeye karar verdiler. Tören harikaydı ve kimsenin birkaç yıl sonra olacaklardan haberi yoktu. Aşkları inkar edilemezdi ve birkaç yıl sonra Rose hamile kaldı. Kimse bunu beklemiyordu ve ikizler aynı anda gelip hayatını alt üst etti. İki çocukla başa çıkmak çok zordu. En büyük problemse daha sonra ortaya çıktı. Çift birlikte zaman geçirip sinemaya ve kumsala gidiyorlardı. Ama daha sonra ikizler doğdu ve her şey kötüye gitmeye başladı. Rose hamileyken her şey normal görünüyordu ama doğumdan birkaç ay sonra ilişkileri hiç de iyiye gitmiyordu. Kadın bu hissin sadece kafasının içinde olduğunu düşünüyordu. Bir sonraki yıl geçti ama hiçbir şey değişmedi. Kocası Bob işten eve her gün geç geliyordu ve sabahları her zaman yorgun uyanıyordu. Rose tüm bunları tolere ediyordu çünkü kocasını seviyordu. Ve kadın bu şekilde daha fazla yaşayamayacaktı. Ne yapacağını bilmeyen Rose birilerinin fikrini istemeye karar verdi. Bu yüzden annesinin evine gidip tavsiyesini istedi. Kadın duygularını saklayamayıp ne olduğunu anlatırken ağlamaya başladı. Kızının yaşadıklarını duyunca çok üzüldü ve birbirini bu kadar seven bu çiftin nasıl bu hale geldiğini anlamaya çalıştı. Rose'un gözlerinin içine bakıp, bu konuda çok fazla endişelenme. Olan şeyler konusunda çok üzülüyorsan durumu birlikte çözebilmek için ona anlat. Başka bir kadın hayatında yoktur, dedi. Bu son sözler hiç hoşuna gitmedi. Çünkü tüm duyduğu konuşmanın son bölümüydü. Bir sadakat testi. Rose eve doğru sürdü ama yol boyunca dalgındı. Bu durum yapbozun tüm parçalarının yerine oturması gibiydi. Kadın kocasının bir metresi olduğundan neredeyse emindi. Bob'u o gece gördüğünde kızgın olacağını düşündü ama aslında çok üzgündü. Evliliği iyiye gitmese bile onu kaybetmek istemiyordu. Ama onu aldatan biriyle de olmak istemiyordu. Bu yüzden kocasının sadakatini test etmeye karar verdi. Bir sonraki gün kadın gerçeği öğrenmek için plan yapmaya başladı. Çok düşündükten sonra bir sonuca vardı. Yapacağı şey sonunda çok incineceğini bilse bile kararlıydı. Kadın işten eve erken gelip çocuklarını bakıcıdan aldı. Rose iki valiz alıp içine çocuklarının giyebileceği gerekli şeyleri koydu. Hazır olduğunda arabaya binip yola çıktı. Bu aceleci ve hatta gereksiz adımları atmasına rağmen her şeyin iyiye gitmesini umdu. Çocuklarını annesinin evine bıraktı ve en kısa sürede eve döndü. Kocası eve dönmeden önce bir kağıt ve kalem alıp mektup yazmaya başladı. Mektubu bitirdikten sonra kocası kapıyı açtı ve gördüğü ilk yere saklandı. Bob içeri girip kimsenin olmadığını gördü. Bunun normal olmadığını düşündü çünkü her ne zaman eve gelirse çocuklarına sıkıca sarılırdı.
Adam çok tuhaf hissetti ve karanlık, boş eve girdiğinde kalbi sıkıştı. Yatak odasına girdiğinde de kimsenin olmadığını ama yatağın ucunda bir mektup olduğunu fark etti. Bob mektubu okuduğunda şöyle yazıyordu. Evliliğimiz uzun bir süredir bitmişti. Birbirimize artık yalan söylemek zorunda değiliz. Hayatımız iyiydi ama şu an bunu kendim için istemiyorum. Çocukları aldım ve yakında imzalaman için boşanma dilekçesini göndereceğim. Lütfen tereddüt etme. Rose her şeyi görüyordu. Çünkü yatağın altındaydı. Kalbi deli gibi atıyordu ve yüzünden ter akıyordu. O da tüm iyi ve kötü günleri yeniden hayal edip yaşıyordu. Mektubu okumayı bitirdikten sonra kocasının onu hala sevdiğini göstererek hemen onu arayacağını umdu. Ne yazık ki öyle yapmadı. Bob mektubu okumayı bitirdiğinde telefonunu alıp bir arama yaptı. Rose atağının altından kalkmaya ve kocasından böyle bir şey yaptığı için özür dilemeye hazırdı. Ama doğrusu arama onun için değildi. Telefonu açan kişiye Bob bir kahkahayla şöyle dedi. Bugün harika bir şey oldu. Onunla artık ayrılmak zorunda olmayacağım. Bugün evi terk edip çocukları da kendisiyle götürmüş. Şu an sadece ikimiz için varım. Yatağın altındaki kadın kalbinden bıçaklanmış gibi hissetti. Bob evden ayrılıp kapı kapanma sesini duyana kadar Rose sessizce ağladı. Onun birkaç dakikasını aldı ama yatağın altından çıkmak ve gerçekle yüzleşmek için cesaretini topladı. Kalktığında Bob'un Rose için mektuba bir şeyler yazdığını fark etti. Onu sesli okudu. Canım karım, seni sevmekten asla vazgeçmeyeceğim. Başka bir iş bulacağım. Böylece seninle daha fazla vakit geçirip evliliğimizi kurtarabilirim. Kadın bu kelimelerdeki yalanı anladı ama sayfanın altında yazılı bir şey fark etti. Bir dahaki sefere beni aldatmaya kalkarsan ayaklarını yatağın altına koymayı unutma. Ayrıca bu gece sinemaya gidecek miyiz? Bob her şeyi oturma odasından duydu. Kapıyı çarpmıştı ama evi terk etmemişti. İkisi tüm olay üzerine güldü ve Rose kocasının sadakatliğini bir daha test etmemeye söz verdi. Ve aşkları yarattıkları her karmaşadan daha da güçlü hale geldi.